üzmedim seni bir gün kırmadım hiçbir gün günahını almadım Allah'ım bu nasıl şey ben de anlamadım yıkıldım sessiz gidişine seni bir gün kırmadım Hiçbir gün günahını almadım Allah'ım bu nasıl şey ben de anlamadım Yıkıldım sessiz gidişine Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim Hazana uydun beni niye vurdun aşkım aşk çiçeğim Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim Hazana uydun beni niye vurdun aşkım Aşk çiçeğim yok yere gittin canım canımın içiydin sevdam göz bebeğim Hazana uydun beni niye vurdun Aşkım aşk çiçeğim